Şelale yavaş yavaş geliyorum.
Gel.
Ha, çok gerçekten çok isteyerek söyledin.
Vallahi ben başımın üstünde yerim var. Ne demek evladım?
Ama o kadar içten ve güler yüzlüsün ki bu konuda.
Öyleyim.
E çıkar artık bunu.
Ben çıkarmıyorum, acıyor.
Nesi acıyor?
Yani şurası biraz acıyor.
Acısın, o yerine bir şey olmaz artık, bitti o. Mikrop kapmasın diye.
Ne bileyim ben.
Hı? Bir şey hiç üstünde şey bile yok.
Yok yok.
Ee, ne öyle?
Ne bileyim acıyordu böyle.
Çok sağ ol. Bana ayırdığın koskoca odadaki e, bölüme de çok teşekkür ediyorum. Koskoca dolapta üç katlı,
He?
üç katlı boylu boyunca büyük gardırop. Çok güzel bana burası.
Artık karyolayı bir gece insek de değiştirsek.
Çok güzel oldu. Dört tişört güzel oldu.
Orada var şey.
Ay ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Yataş var.
Ne anne vardır? Şimdi yapamam onu. Bu sıcakta ben yatak matak değiştiremem.
İyi.
Ben bu yatakta uyuyacağım. Ondan sonra Eylül, Ekim gibi herkes gider.
Ha.
Havalar serinler. O zaman gider yatak bakarım.
Tamam ya.
Ay şimdi beni koyduğu şeye bak.
Zaten o özel yapılacak belki bir on yok.
Ha bir on yoksa da yok.
Yok, yaptıracağım.
Nasıl sığacağım? Kovar bu beni kesin. Ne çıtır diyor?